Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. E, bugün can dostlarımız, çocuklarımız hakkında bilinmesi gereken önemli şeylerden bahsetmek istiyorum. E, bence onlarla iyi bir iletişim kurabilmemizdeki en önemli şeylerden birisi de <laughs> onların mutlu olması. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün can dostlarımız, çocuklarımız hakkında bilinmesi gereken önemli şeylerden bahsetmek istiyorum. Bence onlarla iyi bir iletişim kurabilmek için öncelikle e, onların mutlu olması gerekiyor ve onları iyi bir şekilde anlayabiliyor olmamız gerekiyor. E, nasıl aynı insanlarda e, iletişim kurabilmek için insanların mutlu, sağlıklı olması gerekiyorsa aynı şekilde onlar için de geçerli. E, ve onların sağlıklı olabilmesi için iyi bir şekilde beslenmesi gerekiyor. E, bugün e, genel olarak dışarıda gördüğüm ve insanlardan duyduğum çok yanlış şeylerden bahsetmek istiyorum beslenmeyle alakalı. Çünkü gerçekten çok ciddi sıkıntılara, hatta ölüme bile maalesef sebep olabiliyor. Şöyle başlamak istiyorum. Ben mesela sokakta yürüyorum. Tamamen iyilik amaçlı e, bırakıyorsunuz yiyecekleri. Ama e, baklagiller, domates, baharatlar, gazlı içecekler, e, şeker ve çikolatadan bahsetmiyorum bile. Bunları görüyorum sokakta. Ve e, gerçekten bunlar hayvanlar için çok tehlikeli olabiliyor arkadaşlar. Mesela yolda görüyorum kuru fasulye, patlıcan. Ben bunları çok severim. <laughs> O konuda hiçbir sıkıntım yok. Ama gerçekten onlar için çok zararlı. Hatta şöyle bir hikaye anlatmak istiyorum. Ee, ben lisedeyken öğle arasındayız. Okulda da okulda da sokak köpekleri vardı. Ee, yavruları falan olmuş. İşte arkadaşlarım çiğ köfte yemişler. Bunu da severim. Ama ee, tamamen iyilik amaçlı bile olsa o köpek açtır diye köpeğe çiğ köftelerinden vermişler. Ondan sonra köpek böyle hareketlenmeye başlayıp miyaklamaya başlayınca sağ olsunlar ondan sonra internete bakmışlar ki aa çiğ köfte çok zararlıymış. Ondan sonra bir telaş yapmışlar falan. E, diyelim biz bu köpeğin midesini rahatlatmak için soda verelim demişler. Soda. Sonra ne oldu? Köpek öldü arkadaşlar. Yani bu işin cidden şakası yok. Veterinere falan götürdük ama kurtaramadık. Çünkü e, bu tarz yiyecekler gerçekten midelerinde aşırı e, gaz yapıp bu, bu tarz şeylere sebep olabiliyor. Ayrıca e, köpeğinize mesela domatesten bahsettim. Domatesi küp küp doğrayıp aferin al ağzına vermekten bahsetmiyorum. Bu ev yemekleri, salça, salçalar, yani genel olarak e, ev yemeğiyle beslemenizi tavsiye etmiyorum. Köpeklerini ev yemekleriyle besleyenler var.
E, ama bunun da bir adabı vardır. Yani kesinlikle bu bahsettiğim yiyeceklerin olmaması gerekiyor. Makarna bile veriyorsanız o makarnanın içinde ne yağ ne tuz olması gerekiyor. Hiçbir şekilde e, katkı maddesi olmaması gerekiyor. Ev yemeği köpeklerde deri problemlerini yol açabiliyor. Bu da kokuya ve aşırı bir şekilde tüy dökümüne sebep olabiliyor. O yüzden kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ve ayrıca e, köpeğiniz geldi, siz yemek yiyorsunuz, sizden dileniyor, şundan alayım falan böyle tatlı hareketler yapıyor. Hadi vereyim diyorsunuz, bir kereden ne olacak? Bir kereden bir şey olur. Maalesef oluyor. Mesela e, o an gözle görülebilir bir şey olmadı. Herhangi bir sıkıntı olmadı ama köpeğinizin midesini rahatsız edebilir o yiyecek ve e, strese sokabilir ve köpeğinizi strese soktuğunda köpeğiniz e, kötü bir huy edinebilir. Mesela strese soktuğu için bir şeyden korktu, bir sesten ve ona havlamaya başladı. Ondan sonra onu alışkanlık haline getirebilir. Yani e, beslenme çok önemli. Söyleyeceğim besinler köpeklerinizin kesinlikle uzak durması, yememesi gereken besinler. Hatta onların ulaşamayacağı yerlere kaldırabilirsiniz. Domates, baklagil, şeker, çikolata, e, gazlı içecekler, tuz, baharat, domates, domates. <laughs> Üstüne bastım. E, bunların yanında şundan da bahsetmek istiyorum. Kemik. Köpekler kemik yer mi? Evet, köpekler kemik yer. E, ama bununla ilgili çok yanlış bir algı da var. Onu da şöyle söyleyeyim. Köpekler tavuk kemiği yememeli. Köpekler pişmiş kemik yememeli. Ben görüyorum işte e, güzelce ben ona yemek hazırladım. İşte kemiği kaynatıyorum, içine ekmek atıyorum, bilmem ne atıyorum, veriyorum, böyle bir kovada falan veriyorum. Tam köpeğiniz çok iyi, çok yemeğe ihtiyacı olabilir, büyük bir ırk olabilir ya da e, büyük, cüssesi büyük olabilir. Buna hiçbir sıkıntım yok. Ama e, kemiğin kesinlikle ana öğün olmaması gerekiyor. Kemik e, çok güzel. Kalsiyum ihtiyacının bir kısmını karşılayabilir, dişlerindeki tartar problemlerini çözebilir. Ama bu kemiğin ilikli ve e, etli kemik olması gerekiyor arkadaşlar. Yani köpeğinizin tamamen parçalayamayacağı kemikler. Bu bahsettiğim tavuk kemiği ve e, pişmiş kemik köpeğiniz için çok zararlı. E, buna herhangi bir veterinere gidip sorabilirsiniz. Kesinlikle bu konuda bütün veterinerler de çok katı ama nedense bu e, algı bir türlü değişmiyor ve insanlar hala köpeklerine bunu veriyorlar. Bana soruyorlar mesela, köpeğime ödül olarak tavuk kemiği veriyorum. Yani zaten vermemelisin arkadaşım. Tavuk kemiği zaten çok zararlı bir şey. O kemik köpeğin onu yediği andan itibaren aynı bir bıçak e, rolü görüp bağırsaklarını, midesini çizip e, ölüme sebep olabiliyor. Gerçekten bu işin şakası yok. Kemik verebiliriz ama dediğim gibi kesinlikle pişmiş olmayacak ve tavuk kemiği olmayacak.
Sağlıktan biraz bahsettiğimize göre biraz da davranıştan bahsetmek istiyorum ki birçoğunuzun beni takip etmesinin sebebi de aslında bu. <laughs> Ee, aynı insanlardaki gibi köpeklerin de eğitimi doğdukları andan itibaren başlar. E, tabii ki çoğu köpeğin, e, yani bütün köpeklerin hatta ortak içgüdüsel bazı hareketleri vardır ki bunlar genel olarak zaten biliniyor. Ben bunlardan bahsetmeyeceğim. E, köpeğiniz yavru olsa bile ya da büyük ırk olabilir, sokak köpeği olabilir. Hiç fark etmez. Bütün köpeklerin kendine has bir karakteri vardır. Hepsinin huyları farklıdır. Öncelikle e, köpeğinizi tanımanız gerekiyor. Neye ne tepki verdiği, e, nasıl hareketler sergilediğini e, bilmeniz gerekiyor. Yani köpeğinizi anlamanız gerekiyor. Kimileri için bu çok zor olabilir. Kimileri için de çok kolay olabilir. Hayır, çok zor değil. Ama hayır, çok kolay da değil açıkçası. Onlarla e, bol bol zaman geçirmelisiniz. Onları, e, onların dilinden konuşmayı öğrenmelisiniz ki bu e, zamanla kolaylaşacak bir şey. Gitgide kolaylaşacak bir şey. E, ve emin olabilirsiniz ki bir raddeden sonra çok eğlenceli bir hal alacak. Bazen de e, sıkıntılı olabiliyor. Mesela biz Cash'le, Cash yanımızdayken onun hakkında bir şey konuşamıyoruz. Çünkü direkt anlıyor. <laughs> Ve e, gerçekten hissediyor, konuşamıyorsun. Böyle bir çekiniyorsun. Tamam özür dilerim falan yapıyoruz bazen. Şu an uyuyor. Yanda. <laughs> Evet. E, onlarla iletişiminizi güçlendirmek için ki aslında videonun da asıl amacı bu. E, işinizi kolaylaştıracak birkaç tüyo vermek istiyorum. Ben daha köpekler hakkında hiçbir şey bilmezken e, Cash'i ilk almaya gittiğimiz zaman Cash'in annesiyle babasının sahibi Sinan abiyle oturup uzunca bir konuşma yapmıştık. Bize işte sağlıkla ilgili, beslenmeyle ilgili bir sürü şey anlatmıştı. Ve ben aslında o zamanlarda küçüktüm ama e, hatırladığım kadarıyla yani e, şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir konuşma yapmıştık. Ben daha çok Cash'i sevmekle meşguldüm. <laughs> Oo, Cash'i sevmekle meşguldüm. Pek gözüm bir şey bilmiyordu çünkü köpek almıştı. Köpeğim vardı artık. Yani bu çok e, özel bir andı benim için. Neyse, o an orada konuştuklarımızdan bahsetmek istiyorum ki bence e, bizim bu kadar e, aramızdaki iletişimin bu kadar güçlü olmasının sebebi de o anki konuşmaya dayanıyor olabilir. Orada e, öncelikle Sinan abinin bize üstüne basa basa söylediği şey şuydu ki köpeğinizle konuşun.
Bildiğiniz konuşmak. Bana demişti sen okuldan geldiğinde okuldaki günün nasıl geçtiğini anlat ona. Otur bildiğin onunla konuş. Anneme demişti ki sen işten geldiğinde dedikodu yapabilirsin onunla. İşte arkadaşlarını çekiştirebilirsin demişti. Babama da demişti sen mesela maç izliyorsun. Maçı ona anlat. Spikeri ona, spikerin söylediklerini ona aktar veya onunla işte e, maça birlikte sövün falan bu tarz şeyler söylemişti. Ve biz bunları uyguladık. Ben e, her gün eve geldiğimde Cash'e günümün nasıl geçtiğini, derslerimin nasıl olduğunu anlatıyordum. O da beni dinliyordu açıkçası. Karşıma oturup böyle dinliyordu. Ve bir süre sonra, yani bu bir süreden kastım bir hafta değil, yani yaklaşık belki de bir yıl sonra gerçekten bazı şeyleri anlamaya başladığını görüyorsunuz. Ona bir sırrınızı anlatabilirsiniz. E, hatta her sırrınızı anlatabilirsiniz ki biliyorsunuz e, onlar bizim en yakın arkadaşlarımız ve bunun da e, köpekler insanların en yakın arkadaşıdır denmesinin bir sebebi var. Çünkü gerçekten öyle. Cash çok küçüktü. Yaklaşık altı yedi aylık falandı. Ee, biz daha tabii ki nasıl davranmamız gerektiğini bilmiyoruz. Ona alışma sürecimiz var. Yani tabii ki de e, dört beş ay olmuştu Cash geleli ama ne de hala da hareketlerimizi birbirimizi anlama dönemindeydik. Çünkü biz de aslında köpekler hakkında çok fazla şey bilmiyorduk. Birlikte yaşayarak öğrendik her şeyi. Maalesef birkaç hatamız oldu tabii ki bu, bu süreçte. Çünkü deneme yanılma yoluyla öğreniyoruz. Yani e, ben profesyonel değildim. Şu anda da profesyonel değilim. E, şu anda da tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Şöyle, e, bir çay bahçesinde oturuyorduk galiba. Yaz aylarıydı. E, biliyorsunuz yaz aylarında havai fişek çok fazla atılmaya başlıyor ki ne kadar e, hoşuma gitmese de. Çünkü biliyorsunuz ses kirliliği, kuşlar ölüyor falan. Neyse, bu konuya girmeyeceğim. Havai fişek atılmaya başladı. Ee, ki çok yakındaydı galiba. Cash korktu tabii ki. Yani çünkü ilk defa öyle bir ses duyuyordu. Ee, biz de o korktuğu için ah hemen kucağıma aldım. Ah canım oğlum sana ne oldu? İşte korkma ben buradayım falan diye böyle teselli etmeye çalıştık. Ama aslında biz ah canım oğlum derken ben onu teselli etmeye çalışırken onun anladığı şöyleydi. Aferin, korkmalısın. Bu sesten korkmalısın. Aferin, çok iyi bir şey yapıyorsun. Bundan sonra bu sesten kork hep diye aferin diyerek onu hep onaylamış olduk. Ne oldu? Cash şu an yaklaşık dokuz yaşında ve hala havai fişek atıldığında e, strese giriyor.
Yani diyeceğim o ki eğer köpeğiniz, e, bir şeyden korktuysa, ani bir tepki verdiyse, daha önce duymadığı bir ses veya, e, yolda yürüdüğünüz araba geçti, arabaya havladı veya, e, koşan bir adama bisiklete havladı. Siz onu alıp kucağınıza alıp işte tamam tamam diye çekiştirdiğinizde, hani dikkatini dağıtmak için sevdiğinizde aslında aferin, bundan sonra buna havlamalısın, çok iyi bir şey yapıyorsun diye onaylamış oluyorsunuz. Yani buna şöyle diyebiliriz, negatif davranışı, yani olumsuz davranışı onaylamış oluyorsunuz. Ki daha sonra, e, çok zor bir şekilde çözülebilecek, e, şeylere sebep oluyor. O yüzden bunu yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü köpeklerde bizim, biz insanlardaki gibi, e, o teselli şeyi yok. Ha, tabii ki biz üzüldüğümüzde, mutsuz olduğumuzda veya sinirlendiğimizde onlar bizim yanımıza geliyorlar. Neden geliyorlar? E, bizi teselli etmek için değil aslında. E, şöyle, dengesiz köpekler dengesiz ruh hallerini sevmezler. E, kendileri için yapıyorlar bunu. O dengesiz ruh halini gelip bizim yanımıza bizi sakinleştirmek için, o dengesiz ruh halini ortadan kaldırmak için, e, bizim dikkatimizi dağıtmaya çalışıyorlar. Çok da başarılı oluyorlar aslında. Çünkü ben de üzgün olduğumda veya ağladığım zaman Cash hemen benim yanıma gelir. Ben onu hemen iki sevdiğimde, e, normale dönerim açıkçası. Aslında benim de o gün orada yapmam gereken şey şuydu. Havai fişek atıldı. Hiçbir şey olmamış gibi. Sanki ben o sesi hiç duymuyormuşum gibi yaptığım şeyi yapmaya devam etmem gerekiyor. Yani belki tasmasını biraz daha sıkı tutmam gerekiyordu kaçma ihtimaline karşı. Ee, hiçbir şey olmamış gibi davranmam gerekiyordu ki o da düşünecek, ben böyle tepki vermem ama kimse bir tepki vermiyor. Demek ki bunda bir şey yok yapacaktı. Aynı şekilde arabalar, e, diğer köpekler için de geçerli. Siz sokakta bir köpek gördüğünüzde karşıdan geliyor. Köpeğiniz ona havlıyorsa ilk defa dışarı çıkıyorsunuz. Yani bu alışkanlık haline geldiyse de bunu yapmaya, e, başlayabilirsiniz. Köpeğiniz, köpek geliyor karşıdan, köpeğiniz havlamaya başladı. Hiçbir şey olmamış gibi yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Yani o an onu umursamayacaksınız. Sanki oradan hiç köpek gelmiyor. Sanki köpeğiniz o an havlamıyor, korkmuyor veya herhangi bir tepki vermiyormuş gibi, hiçbir şey olmamış gibi devam etmeniz gerekiyor ki bu zamanla diyecek ki aa, bir şey olmuyor. Yani demek ki benim bunu yapmam gereksiz falan diye düşün, düşünecektir. Bunun dışında e, şunu da tavsiye edebilirim aranızdaki bağı güçlendirmek için. Bol bol köpeğinize temas edin. Bu temastan kastım tabii ki de e, negatif bir temas değil. Onu bolca sevin. E, ödül verirken ona e, temasta bulunun. O yüzden biz köpeklerimize benim sana dokunmam bir tehdit değil diye bunu aşılamamız için bol bol temasta bulunmamız gerekiyor ki ne hoş bize. Bolca sevin demek yani bu. Kucaklayın, böyle sevin. E, Tabii ki de canını yakmayacak şekilde. Yani eğer köpeğin, yani onların bizden korkmaması gerekiyor. Benim sana hiçbir zararım yok zaten, ben seni çok seviyorum. Ee, ben de bulduğum yerde sıkıştırıyorum. Sürekli seviyorum. Bazen aşırı seviyorum. Sıkılıyor, kaçıyor, gidiyor. Bizim amacımız aslında köpeklerimizin bizden korkmamasını sağlamak. Ha, köpeğinizin sizden korkması sizin eğer hoşunuza gidiyorsa kusura bakmayın. Siz aşağılık kompleksi olan bir insansınız. Bence bir psikoloğa görünün. Yani bu konuda diyecek lafım yok. Böyle insanları kesinlikle anlayamıyorum. Ee, bir bu şekilde insanları, bir de sevmeyen insanları anlayamıyorum zaten. Neyse, sinirlenmeden normal konumuza dönelim bence. Ee, köpeklerinizi bol bol sevin. Onlarla bol bol konuşun. Ee, negatif davranışlarını lütfen onaylamayın. O an onu teselli etmek, teselli etmeye çalışıyoruz ama aslında e, teselli etmiyoruz. Aferin, korkmalısın, havlamalısın, böyle yapmalısın diye onu onaylamış oluyoruz. Bence en önemli şeylerden birisi de bu. Lütfen bunu yapmayı bırakın arkadaşlar. Yavaş yavaş sona gelelim. Daha fazla lafı uzatmayayım. Ee, en başta bahsettiğim köpeklerinizin kesinlikle uzak durması gereken besinleri e, videonun sonuna şablon olarak ekleyeceğim arkadaşlar. E, bunları siz de internetten çok rahatlıkla araştırarak bulabilirsiniz. Çünkü orada gerçekten hepsi yok. E, ayrıca bununla ilgili yemesi ve yememesi gerekenlerle ilgili ekstra bir videom olacak. E, gitmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Evlerimizin önüne bir kap su, havalar artık çok sıcak olmaya başladı. Ve e, yemek koymayı unutmuyoruz ama nasıl yemek? Buraya bırakacağım şablona göre. Lütfen buna dikkat edelim. E, hoşça kalın. Yeni videolarımız için takipte kalın. Cash, gel aşkım. <laughs>